Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta çok güzel gameplay'ler yapacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda savaş topu oynuyoruz. Şuradan gülen yüzü atalım. Neşeli ayaklarda da savaş topu oynuyoruz arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde maçımıza girelim arkadaşlar. Ben Rico'yum. İşte Spike ve Jesse var arkadaşlar. Karşıda da güzel bir takım var ama onları da alacağız arkadaşlar. Burada Rico güzel gidiyordu da Edgar, Edgar aldı Edgar. Burada bir tane daha güzel güzel arkadaşlar. Biz onu kurtarırız. Hemen şöyle ilerleyelim. Onun canı az. Şöyle sektirerek vuracaktım da neyse. Şöyle bir aksesuar attık arkadaşlar. Güzel kurtarıyoruz arkadaşlar. Güzel bir değişik bir maç geçiyor. Hemen şöyle hızlıca gidelim kaleye. Karşı takımdan doğdular arkadaşlar. Hop, atamadım. Daha çok o çok güzel arkadaşlar. İlk gol geldi şimdi. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Ve ikinci golü de atacağız arkadaşlar. Spike gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir ulti atalım. Edgar'ın canı çok az bir şekilde kaçtı arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like butonunu kıralım arkadaşlar. Şöyle like'lar patlasın. Abi. O gol zor arkadaşlar da gene de yeneceğiz bu maçı. Evet geliyorlar da burada biz varız. Rico burada çok iyi gidiyor arkadaşlar. Siz de burada Rico alabilirsiniz. Abi. Olsun neyse, gene de güzel gidiyoruz. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. O karşıdan geldiler. Şuraya bir ulti atsam. Ve yeniden ultim doldu. O Edgar buraya uçacak. Ve uçtu. Evet arkadaşlar, biz çok güzel ilerliyoruz. Spike yakından çok iyi arkadaşlar. Sonra on beş saniye. Güzel arkadaşlar, bu maçı aldık. Son sekiz, son yedi, altı, beş. Şöyle hemen ultiyle. Ve maç bitti arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Zafer. Hemen tekrar oynayalım arkadaşlar.
Çok güzel bir şekilde önceki maçı aldık ve şimdiki maçımızda alacağız arkadaşlar. Hemen maçımız başladı. Şuradan karşıda Mortis iyi oynuyor gibi gözükmüyor. Şöyle atamadım. Neyse arkadaşlar, Spike var. Abi orada keşke ultisini atsaydı. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir üzülme işareti atalım. Spike'ın içine Mortis'le dalınmaz arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Hop şöyle güzel bir birinci golümüzü de attık arkadaşlar. Şu anda bir bir. Bir gol daha atan kazanıyor arkadaşlar. Karşıdaki adamlar orada bekliyorlar arkadaşlar. Şuradan bu ulti. Abi güzel, çok güzel. Hadi oradan. Ah, çok güzel arkadaşlar. Girdi iki bir kazandık maçı. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Siz de bu kadrodan alabilirsiniz arkadaşlar. Rico, Jesse ve Spike. Hemen bir daha oynayalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maçımız başlıyor arkadaşlar. Karşıda bu sefer zorlayıcı bir kadro var arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor. Of. Spike oradan ultisini atsın ve güzel bir şekilde alalım da. Frank, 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 Frank. Abi Frank'in canı tabi acayip. Almamış da çok zor. Daha neyse arkadaşlar. Şurada bir ulti. Abi. İki defa ulti attı ama sonunda gitti. Güzel arkadaşlar, hepsini aldık. Hadi atabilir miyiz? Atamayız. Ama ben ulti atarım şuradan. Bir daha, bu da boşa gitti. Hayır, Frank ulti attı. Neyse. Güzel ve değişik ilerliyor arkadaşlar. Frank her yeri ultisiyle kırıyor ve herkesi alıyor arkadaşlar. Neyse, güzel ilerliyoruz diyecektim. Tara ultisiyle dağıttı her tarafı. Şöyle güzel bir biz de ulti attık da Frank'e işlemiyor arkadaşlar. İnternet Güzel güzel Frank aldık arkadaşlar. En zorluk çıkartan o zaten. Tara'nın ultisi var da bir şey olmaz. Abi çok az canla Frank kaçtı ya. Şimdi o ultisiyle buradaki her yeri kıracak arkadaşlar. Neyse. Ultisini oraya attı. Şöyle bir biz de ulti atalım. Güzel arkadaşlar, ulti bayağı bir ulti, iyi ulti attık. Da bir sıfır arkadaşlar, o golü atmamız lazım. Attık mı? Atamadık. Attık mı? Gene atamadık. O Frank bir ölmedi. Hadi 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 hadi. Hayır ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar. Hemen çıkalım ve son maçımızı atalım arkadaşlar. Son maçımızı atalım arkadaşlar. Ve maçımız başladı arkadaşlar. Bu sefer karşıda atıcı karakterler var arkadaşlar. Bakalım bu maçı da alacağız arkadaşlar. Of, iyi güzel vuruyorlar arkadaşlar. Hayır. Spike alır onu. Biz de geldik zaten. Brock, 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 Brock. Dört tane atış hakkı var Brock'un arkadaşlar. Yıldız gücüyle birlikte. O golü de yemeyiz artık. Yemedik güzel arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. seksen dört canı kaldı arkadaşlar Leon'un da, neyse. Şöyle bir aksesuar atalım. Hayır, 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 hayır. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel savunma yaptık. Hemen şöyle gidelim. Şuraya bir ulti atıp orayı alsak. Of. Kötü oldu arkadaşlar da Spike onu alamadı ya. Abi direkten döndük. De arkadaşlar bizim kalenin hep kırılmış. Şöyle bir ulti attık da Brock bırakmadı arkadaşlar.
Hayır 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 ya. Son anda arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Bir ulti attık. Olmadı. Abi. Onun ultisi var ve yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.